Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben şimdi çift kişilik hesaplaşma oynayacağız. Yanıma bir tane arkadaş alayım. Evet. sekiz byte geldi. Ee, ne bekliyor? Evet. Uy. Şuraya kırayım. Colette çok yavaş vuruyor ya. Evet, şimdi başka birinin olması gerekiyor ki ben yıldız gücümü boşuna atmayayım. Neredesiniz? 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 Burada biri var mı? Uuu. Komşular neredesiniz? Benim kankam ne? Al sana bombe. Eee, bu. Uhu. <clears throat> Tekrar oyna. Tekrar oyna. Oh. Sen tekrar oynaya basmıyorsan. Ben tekrar oynaya basanlarla oynarım. Neden? Çünkü görevim var. Crow geldi. Onun da yıldız gücü varmış. Gücü olmadı ya. Yıldız gücümü alıyor. İmdat. Aa. Kaç kaç kaç. Gelme.
Gelmeyin üzerime. Ah, İmdat. Bak senin kardeşin öldü. Öldürdü beni. Hmm. Oo, çok bekliyorum ya. Sensin Richie. <laughs> Aa, korkuyorum onlar. Gelme üzerime. Ah, o kimdi ve öldürdü beni. Ya gerizekalı. Gerizekalı var bunlar. Gerizekalı. Gerizekalı. Gerizekalı da ne? El Primo. Bak şimdi senin gibi ben de beş saatte kırıyorum. Merak etme. Benden önce kırdı ya. Aygım. Oh be. Öl be. Ölmedi ya. Ben kaçır. Neden herkes El Primo forma sahiptir? Herkes mi bu karakterler almış? Sanki ben ne kadar ya. Gel gel buraya. El Primo'yu her türlü öldürürüz. El Primo çünkü bakımdır. Ah, çekirimler. Kıskanıyorum seni. Sen kızsın. Korkuyorum ama. Başladı. Öldüreceğim seni.
Buradayız.
Kimi öldüreceğim? El Primo. Primo. Kendimi gaza attım, kendimi gaza attım. Ah be.
Başka bir karakter alacağım. Efendim.
Anne.
Bilmiyorum nerede anne? Nerede?
Hey! Five percent discount on selected items.
Nerede? Ne oldu? Ağzını kapa.
Best deal.
Neyse, pro geldi.
Open for business.
Evet, o oturuyor, biz neyiz? O ne biz? Hayatımda duyduğun en mükemmel, en düzgün cümle olabilir yani. İngilizler bile daha güzel söylüyor ya kelimeyi. Aa! Na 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 bebe. Kaçın. Proluğunu göster. Ama öldün. Bin yıllarca bekledim, öldün. Ben seni bekleyeceğim beş yıl ya. Ben seni beş yıl bekleyeceğim mi doğmanı? Evet. Alo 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 alo. Tara sende. Kanka. Aslında bombe. Tara bizde. Tarayı öldürmemiz gerekiyor. Tarayı öldürürsek biz kazandık. Ee, sen alttan ben üstten her türlü bizi öldüreceğiz. Altlı üstlü saldırırsak. Ya ben seni öldüreceğim ya. Benimle boşuna uğraşma. Griff'le iyi oynuyorum ya. Ama noob karakterlerim var benim. Herkesin olduğu gibi. Arkadaşlar bu arada bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Ee, I D'mi göstereceğim. Çok yavaş konuşun ya. sekiz byte çok yavaş gidiyor. Ondan dolayı ben B'yi çok seviyorum. Uy.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
yirmi beş gücüm kaldı. Didi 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 di. Şu mister P
I'll be right with you. You try.
büyü daha.
Be cool. See what's buzzing.
Bir
What a fascinating biosphere. Let's see what's buzzing.
ve beş güne kırarım herhalde. Uf ya. Hayatımın en güzel günü ya. Zaten bugün kim bilir kaç sayfa yazmışımdır. Alt üstü bir sayfaya. Alt üstü bir sayfa yazdım.
Buzz off. I'm the bee's knees.
Allah. Hayır, bende nani yok nani. Hayır, bana bunu yapamazsın nani. Efendim? Evet arkadaşlar, benim I D'm burada. Y V iki Y V U P Q C. En alttaki arkadaşımın kanalı var. Ceyhan Pro diye. Alperen, şurada Alperen üç var. seksen yedinci sırada. Hmm, bir tane daha var. Şu Alperen var. altmış altıncı sırada. Ve bir tane daha var. Hesabı. Neredesin lan? Alperen P var. O Alperen Şimşek kanalının sahibi. üç tane kanal. Ve ben yirmi kaç, yirmi üçüncü sıradayım. Ben. Bu sensin diyor bana. Bu ne? Ben bunu. Aa, ne verdi bana? Bu ne? E benim kaç tane var? yirmi iki. Yani. E ne olmuş yani? Herkes sıfır tane mi almış? Ne oluyor bunlar? Ben bilmiyorum. Ben fotoğrafımı her zaman en sevdiğim karakter yaparım.
İlk aşık olduğum karakter Colette. En sevdiğim, bana benziyor. <laughs> Neyse. Bu böyle küçük yerde bin iki yüz kafalı, ay kupalı kişimiz var. Ya ben buradan kostüm alsam mı diyorum ama kıyamıyorum. Ben Brawl Pass almak istiyorum bunları biriktirip. Arkadaşlar şimdi ben eğer kostüm almasaydım, bir sürü kostüm var. Şu an iki yüz kırk dokuzluk olanı alamadım. beş kare ne demek adama? Şunu alırdım. Vay. Param bitmiş. Her şeyim bitmiş. Bakın kostüm olan Colette'de var mı? Yok. Bibi'nin de yok. Colt'un var. Bir dakika, var mı? Heh, yokmuş. Colt'un var. Dot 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 dot. Bak Colt yatakta zıplıyor arkadaşlar. Tabii ki her zaman popülerimizle oynuyoruz. Shelly'nin de var. Tabii ki bununla oynuyoruz. Bea'nin de var. Bununla oynuyoruz. Bir dakika, kaç lira olduğunu da söyleyeyim. beş yüz yıldız, yirmi dokuz elmas, yirmi dokuz elmas, yirmi dokuz elmas bu da. beş yüz yirmi yıldız. Var mı El? Yok, El Primo'da yok. Poco'da da yok. Brock'ta da yok. Barley'de var mı benim? He, yok. Jessie'de hiç yok. Bunda yok zaten. Bunda yok. Rico'da da yok. Griff'in zaten yok. Bundan var mı? Yok. Bunda da yok. Rosa'da yok. Onda paralı. Burada zaten hiç yok. Carl'da. Carl'da da yok. Hiçbir şeyimde yok. Pen'de de yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Kıyamıyorum ben para harcamaya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ee, başka Brawl Stars videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer on like'tan fazla like gelirse ve on izlemeden fazla izleme gelirse bir tane daha Brawl Stars videosu çekeceğim. Bir tane daha Brawl Stars videosu çektikten sonra da Roblox çekerim. Belki belli olmaz ne çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. beş yıl sonra görüşürüz inşallah.
Video kapanmamış ya. Allah Allah.